Aşk, kendini bulmak değil, kendin olmaktır. İnsanlar sadece şiirlerin değil, seherlerin de değerini unutmaya başladılar. Oysa tüm kainatın sesini duyabileceğimiz bu anda en güzel iki şeyin ilki dua, ikincisi ise şiirdir. Birisi kalbinin, diğeri dilinin zikri olsun. Sen dünyaya sevgi tomurcukları ekmeye devam et. Yarın koklamak için herkes sıraya geçecektir. Sonra da sevgi sözcüklerinden oluşan bir demet gül bırak eşinin veya sevdiğinin yastığının yanına. Kokla ve içine çek. Seni ne kadar sevdiğimi hatırla diye bir de not bırak. Ey can, insanların son sözünü duymak istemiyorsan ön sözünü iyi okuyacaksın. Eğer okumazsan hep yaralanan sen olacaksın. Çünkü kupkuru bir çölde filiz olup boy vermek çok zordur. Elbette zorluğa talip olmak gerekir. Fakat ıslahı mümkün olmayanları yola getirmek için beyhude bir çaba ile yıpratma kendini. Sen sadece havale et. Sen sadece olduğun gibi sev. O yüzden hep derim ki aşk kendini bulmak değil, kendin olmaktır. Kendin olduğun zaman göle düşen damla gibi olursun. Ne aslını kaybedersin ne de sevgini unutursun. Unutma ki insanın içinde var olan dışarıda aranmaz. Sevmek acı çekmektir. Aşk ise acıları büyütmek. Ben seni acı çekmeyi göze alıp yüreğimde kocaman bir evren olasın diye sevdim diyenlerle birlikte ol. Ve asla ve asla unutma ki avucunda tutamadığın her şey yüreğine ağır gelecektir. Gidenleri canı cehenneme diye uğurlama, gelenleri de hoş geldin cennetime diye selamlama olur mu? Çünkü hayatın sana hangi oyunları oynayacağını bilemezsin. Sadece itidalli ol ve nefsini tutarak konuş. Hemen kabul edilen duygularla baştan reddedilen duyguların ikisinin de yanlış olduğunu hisset. Çünkü ön kabuller ve ön yargılar telafisi zor sonuçlara gebedir ve unutma ki ey can, bu doğumların hepsi de prematüredir. İşte bunun için birçok şeyin anlamını bilerek ve kendi pencerenden anlam yükleyerek yaşamalısın hayatta. Anlamsız ve tanımsız olan ne varsa silip atmalısın hatta.
Kahraman olmak için eline silah almana gerek yok. Sev yeter. Çünkü sevmek en büyük cesaret ve kahramanlıktır. Bir kimseye veya bir şeye muhabbet besleme hissidir. Kimilerinin girdabına tutulup deli divane olduğu, içinden çıkılamayan bir labirenttir. Kimilerinin ise kadrini pek bilmediği, insanın doğasında yaratılıştan beri bulunan eşsiz bir cevherdir. Tanımının ve tarifinin, tanımanın ve tahrif etmenin ötesine pek geçemediği bir anafordur. Tutulanı sonu gelmeyen serseri hayallere düçar edip, tutanı gökyüzünde yıldızlar kadar berrak ve özgür kılandır. Sevmek, insanın kendi kendisini aşmasında gizlidir. Hiç kendini aştığını hissettiğin zamanlar oldu mu? İşte o zaman karşılık beklemeden sevmenin seyrü seferi tamamlanmış olur. İşte o zaman diller aşka gelmeden yüreğin volkanıyla parıldayan gözler konuşur. İnsana hayat veren, onu kendi çıkmazından kurtaran, yüce ve asil bir varlık haline getiren düşüncenin yaşama geçirilmiş kompozisyonu sergilenir. O zaman teslim olmuştur tüm isyankar duygular. İşte o zaman mutmain olur şehvet ateşinin kor haline getirdiği maşuklar. Ey can! Sevmek en büyük cesaret ve kahramanlıktır demiştim. Kahramanlık ise almadan vermek, tüketmeden tükenmek, ölmeden yaşamak, yakmadan yanmak, bıkmadan doymak içindir. Sevginin iktidar olduğu yürekler ve beyinler, kargaşanın ve kaosun cafcaflı devrini sürdüğü, acıların katmerleşip sağanak sağanak yağdığı zamanlarda karşısındakilere barınak ve sığınak olmak için gönüllü nefer olurlar. Unutma, hayat bir fıkra gibi başlar, bir hikaye gibi devam eder, bir roman gibi gelişir ve bir şiir gibi biter. Nasıl ve hangi üslupla yazacağın çok önemlidir. Çünkü senin kaleminle yazılacak her bir hareket, senin kaleminden damlayacak gülün endamı veya ateşin büyüklüğü. Hayat, kucaklayabildiğimiz kadar küçük, hayallerimize sığdıramayacağımız kadar büyük olur bazen. İyi düşün ve güzel yaşa. Mutluluk en güzel elbisen.
En harika insan sen olursun gerçekten seversen. Gül bahçesine döner yüreğindeki her köşe iyilik edersen. Islanabildiğin kadar ıslan yağmurda. Güneşe dokunmak için uzat kollarını. Gözlerin ufukları öpmek için uyansın her sabah. Yıldızlara şarkılar söyle mesela. Aşkını martıların çığlıklarına yükle maviliklere açılıyorken yelken. Çünkü bir daha olmayacak ve yaşanmayacak bir hayatta misafirsin sen. Ah keşke demek için vakit yok. Dönemezsin dönmek istersen. Gençlik güneşi ikindide sönecek. O yüzden öğlenin kıymetini bil. Çünkü kıymet bilmediğin her an ardından dört nala koştuğun zamanlar olacak. Yalnızlığa katlanmak zorsa kendi içine saklanmaktan vazgeçeceksin. Çünkü kendiyle saklambaç oynayanlar asla sobelenmezler. O yüzden kaçak göçek güreşmekten vazgeçeceksin hasmınla ve göreceksin ki ilk gelen sen, ilk sobeleyen yine sen olacaksın şerefinle, şanınla. Ey can, bana neden aşk şiirleri yazdığımı sordular bir gün. Ben de onlara dedim ki, siz onu tanıyor musunuz? Sonra sustular. Ön yargıları yok edemezsin hayatta. Ancak vereceğin doğru cevaplar, kuracağın sağlam cümleler ve yaşadığın hayat en büyük isyanın olacak anlayacak olanlara. Ben, ben hep seni yazarım, okuyan şiir zanneder de ve düş mısraların yoluna. Sözcükler pıhtılaşır, kalem aşka durunca, koşarım mısra mısra, ölüm olur durunca.